Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün her gün milyonlarca coins kasabileceğiniz efsanevi coins kasma taktiğini sizlere vereceğiz ve yüz dokuz gen tots takaslar hakkında konuşacağız ve birazdan vereceğimiz hem coins taktiği için hem de yüz dokuz gen takaslar için şimdiden like'larınızı, yorumlarınızı, hype'larınızı bekliyoruz ve bu videoyu gerçekten herkesin like atmasını bekliyoruz ki belki de bunu yaparsanız bu video en az beş bin bile olabilir. Bakalım bunları yaparsak ne olur hep birlikte göreceğiz. Acaba video en az üç bin, dört bin, beş bini görebiliriz. Eğer herkes dediğimiz gibi beğenirse ve bunlar yapıldıysa bu videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım.
Günün like attığım yorumu Enes'ten geliyor. Enes abim, Emre abim selamlar. Aleykümselam Enes.
Aleykümselam.
Videonuzu beğendim. Hype attım. doksan dokuz gen olan hesaba yüz sekiz alavayran çıktı. yüz on bire bastım. Takım yüz bir oldu. Seviliyorsunuz demiş. Hayırlı olsun Enes.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın alavayran bayağı güzel bir oyun çıkarmışsın.
Çok iyi.
Şimdi bu Tostobo hesabı şu an yüz bir gen ya. Tots'un sonunda kaç gen yapabileceksin? Onu bir hani kas oyunu oyunu oyna düzgün. Bakalım kaç gen olacaksın. Onu da Tots'un sonuna doğru yazarsan güzel. Hani her, her gen atladığında yazarsan şu kadar oldum, şu kadar oldum diye.
Olur.
Bakalım kaç gen olacaksın. Onu da yazarsan görürüz. Tekrardan bu ara çıkardığın alavayran da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Siz de Enes gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Oyunumuza Enes abiyle başlıyoruz. İlk olarak bir uzatmalara gelmemiz gerekiyor ki uzatmalarda biliyorsunuz günlük burada yenilenen paketimiz var. Seçimimiz var.
Evet.
Onunla şansımızı deneyelim. Hem puan birikiyor zaten. Ve bakalım ne olacak. Şöyle geldik ve hazırsak iki bin beş yüze tıklıyoruz. Ve ilk paketten puan geliyor mu?
Geldi.
Oha.
Güzel.
Evet, on beş puanla başlıyoruz. Çok iyi. İkincisi geliyor. Ve ikincisinden ne çıkarıyoruz? Yok.
Bu sefer doksan dokuz.
doksan dokuz geliyor. Ve üçüncüsü de geliyor. Buradan en son olarak kim geliyor? Evet. Yani. Buradan da bu şekilde.
Evet.
Sadece bir on beş puan. Bunu açalım. Belki yirmi yaparız. Geliyor mu? Evet.
Güzel.
İlginç. yirmi puan.
yirmi puan.
İyidir. Buradan bu şekilde toplamış olduk.
Güzel hocam.
Başka bir şey orada kalmadı. Hemen tümünü topla diyoruz. Ve buradan da bu şekilde yirmi fişi aldık. Şimdi mağazamıza da gelelim.
Evet.
üç binlik de artık ikinci sıraya kadar gelmiş. Oradaki paketlerin hepsi azaldı. Ve şimdi hazırsak geliyor. Ve üç binlikten bu hesaba kimi çıkaracağız?
Stoper yüz dört gen.
Singo.
Evet, yüz dört genle videomuzda burada başlangıcımızı yapıyoruz. Enes hesabına yüz dört gen çıktı. Evet, şimdi geldik Pogba hesabındayız. Uzatmalarımıza geçelim hemen buradan da. Ve bakalım bu hesapta kaç puan toplayabileceğiz bugün için. Hemen geldik buraya seçimlerimize ve ilk olarak yine burada bu sefer farklı yapalım.
Ücretsizle başlayalım.
Ücretsiz de başlayalım. Ve geldik ücretsizden beş puan.
Geldi.
Wow. Evet. İstediğimizi aldık buradan. Şimdi ise geldik iki bin beş yüzlere ve iki bin beş yüzler bize on beş.
Geldi.
Oo.
Pogba hesabı hatırlarsanız geçen gün uzatmalar paket açılımında yaptığımızda orada çıkmamıştı.
Evet.
yüz yirmi beş puan bu on iki binlikten, o yüzden açamamıştık. Ondan dolayı Kolomani mi al bunu, fark etmez ya.
Ya fark etmez bize orada zaten boşa şey yapmıyoruz.
Al.
On, yüz, yüz altı oldukları için.
O yüzden açamamıştık. yüz puanlı. Bakalım bir sonrakinde artık açabileceğiz. Onu da göreceğiz.
Bir daha geldi.
Güzel.
Bayağı iyi. Çok iyi. Ve burayı da bu şekilde bitiriyoruz.
yirmi puan toplamış olduk.
İki kere çıkmadı mı on beş?
Bir kere iki kere mi çıktı?
Bakalım.
Bakalım. Güzel.
otuz beş. Evet, iki kere çıktı. Ve bu şekilde burayı da açtık. Şimdi nereye geçiyoruz?
Mağazaya.
Mağazayı onu unutmayalım. Geldik buraya da hemen bir üç binde açalım hemen hızlı bir şekilde. Ve buradan da ne gelecek? Ama lütfen artık yüz üç, yüz dört, yüz beşi geçelim. yüz sekiz, yüz dokuz. Hadi sağ bek. M D O yok.
Kim bu?
Kim geldi?
Ndombele. Güzel.
Ndombele yüz beş iken çıkarıyoruz buradan da bu şekilde yüz beş geldi. Şimdi ise geldik Just hesabımızdayız ve uzatmalarımıza hemen geçiyoruz.
Evet.
Şimdi yirmi ile başladık. otuz beşe çıktık. Bakalım buradan maksimumu görebilir miyiz? Onu da hep birlikte göreceğiz. Şimdi aynen öyle.
Maksimum elli zaten günde.
Ve ücretsize başlıyoruz. beş puan geliyor mu?
Gel.
Evet.
Bugün hayret.
Çok ilginç ya bugün.
Ya bunun şu an için şansı güzel.
Evet. Ya da bizim hesaplar ilginç şanslı. Üçü de. Şimdi on beş gelir mi?
Geldi.
Oha.
Yine geldi. Maşallah.
Bugün normal değil ya galiba.
No, ilk defa bu hani son kranda falan açtık ya bunu. İlk defa bir paket açılımında üç hesabın üçüne de hem beş puan çıktı hem on beş puan çıktı bu arada.
Bu kadar şanslı.
Normalde birine beş çıkıyor, çıkıyordu, ötekine çıkmıyordu. Birine on beş çıkıyordu, ötekine çıkmıyordu ama bu sefer baktığın zaman hepsine hem beş çıktı hem on beş çıktı. Şaşırtıcı.
Evet. Ve burada sadece, ee, bir kere çıkıyor. Evet.
Evet yani en az yirmi, zaten ikisinden yirmi puan kastık. Pogba hesabından otuz beş kastık.
Doğru. Gayet iyi bu arada.
Evet.
Harbiden iyi beklentinin üstünde bir burada puan kasma oldu. Bu şekilde bunları da aldık. Şimdi bakalım bu hesaptaki oyuncu şansımız ne? yüz dört, yüz beş, artık yüz dokuz herhalde geliyor.
Evet.
Hemen geldik o zaman. Ve paketimizden ne gelecek? Hazırsak paket hazır.
Basalım gelsin.
Biz hazırız. Haydi. Ne geldi?
Stoper.
Yine Singo.
E, yok.
Kim bu?
Haller?
Hocam maşallah.
Haller miydi?
Tosto full Nice'ten geliyor ya. Yok, Goesan.
Evet, yok. Guessand. yüz dört.
Maşallah. Bu Nice takımı da full Tots'a gelmiş hocam.
Buradan da
P S, P S'ye kadar o...
harbiden öyle. Kaçıncılar şu an acaba? İyi, iyiler herhalde.
Bilmiyorum ki.
Ve buradan da yüz dördü çıkarmış olduk. Şimdi gelelim çok ilginç bir aslında olaya. yüz dokuz gen takaslarına. Şimdi bu takas olayları ne derseniz. Şimdi bunlar aslında bir sızıntıya dayanıyor. Ve zaten aslında buradan da birazcık da bir şeyler anlayabiliyoruz ki.
Evet.
Çünkü Tots bölümünün içinde olan Matthäus ne oldu? Tots oyuncusu kategorisine ayrıldı.
Kaydı.
Apayrı bir bölüme geçti.
Kaydırdılar.
Yani burası ne demek oluyor? Buralara yepyeni şeyler gelecek ki zaten sızıntılarda şöyle gördüğünüz gibi Madrid'de paylaştı ve diyor ki ilk hafta olarak burada yüz dokuz genlik Petit'in bildiğiniz takasını burada göreceğiz diyor. Sonra onunla beraber yüz altı genlik Kimpembe'nin Moments kartında burada görecekmişiz. İkinci hafta yani Premier Lig geldiğinden itibaren o hafta içinde de yüz dokuz genlik bir De Bruyne'un kartını. Altta gördüğünüz gibi konsept olarak ama yine Moments dediği için de mor bir tasarımlı De Bruyne kartını burada bekliyoruz. Bu şekilde bir paylaşım yapmış. Ama şimdi tabii ki burada önemli olan en önemli şey ne? Şimdi bu adamlar böyle bir kartlar, yani düşününce daha önce herhangi bir etkinlikte o etkinliğin en yüksek genli oyuncusunun takası takaslarda var mıydı? İlk kez böyle bir şey göreceğiz.
Toti'de bu sene değil, ondan önceki seneki Toti'de iki bin yirmi üçün iki bin yirmi üç mü oluyor? yirmi dört mü oluyor? yirmi dört oluyor. yirmi dördün Toti'sinde bu Totti oyuncu takasları vardı. Hatırlarsanız ne vardı?
Evet, düşük versiyonları.
Jairzinho vardı. Gullit vardı.
Gullit.
Roberto Carlos vardı. Onu o zaman oynayanlar, hatta, hatta biz de yapmıştık onların takaslarını.
Evet. Geldik Eran.
Şimdi o zaman ama neydi? En yüksek genli Toti'ler doksan yedi gen değil mi?
Aynen.
Ama o zaman o oyuncular kaç gendi? Jairzinho, Gullit, Roberto Carlos doksan üç gendi takaslarda.
Evet.
Şu an ama baktığımız zaman oyunun en yüksek gen kaç? yüz dokuz. Bu takaslar ne? Özellikle De Bruyne ve Petit yüz dokuz.
Yani
Çok ilginç, şaşırtıcı. İlk defa ilk defa göreceğimiz bir olay.
nasıl bir şey olabilir? Ki şöyle bir şey de var. Petit falan, e, şeyde de yok şu anda. Paketlerde de yok. Ki zaten yayında paylaşmışlardı Petit'in direkt böyle fotoğrafını. Yani geleceği yer burası. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi gözüküyor zaten. Ve ama harbiden önemli olan şu. Şimdi takasın içeriği ne olacak? Hani coins mi isteyecek? Parça mı isteyecek? Ne isteyebilir bu kart? Yani oyunun en iyi kartı çünkü. Ve baktığında şu anda fiyatı mantıken sekiz milyarlık en az bir kart.
Çünkü pazarda şu an üç tane yüz dokuz var. Hatta gelin bakalım.
Evet, pazara da bakalım.
Gelelim şuraya pazara.
Şöyle geldik.
Direkt olarak hatta yüz sekiz yapalım. Diğer zaten az olduğu için diğerlerini de görürüz.
Aynen. Yani bakalım şimdi şöyle.
Gördüğünüz gibi şu an fiyatları gelsin. Pazarda üç tane yüz dokuz gen kartımız var.
Ve fiyatlarını görüyorsunuz.
Van Basten, Henry ve Thuram. Van Basten ve Henry direkt on milyar.
Onlar hiç çıkmıyor galiba.
on milyar ve full isteniyor gördüğünüz gibi. Burada Thuram düşmüş biraz. O da on milyarda ama sekiz milyara kadar düşmüş. Ya şimdi baktığı zaman Petit'in de değeri en az Thuram kadar olmalı.
Evet.
Ama şimdi ne kadar isteyebilir bu takas için? Vallahi tahmin yürütmek bana çok zor geliyor Enes Hocam.
Yok harbi ne isteyebilir yani? Ya çok fazla bir şey isteyecek. Yani normalde şu an e, potom takaslarının dışında normalin üstüne bir şey istiyor ya kendileri için. Ya da yani onun gibi bir şey olacak ya da çok ucuz bir şey mi olacak? Çok ilginç ya.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
O kadar büyük soru işareti ki bu.
Şu an hani ne desem yalan. Hani mesela Petit'i görsek De Bruyne hakkında fikir yürütebilirsin de. Petit ilk geleceği için onun hakkında fikir yürütmek çok zor yani şu an baktığın zaman.
Matthäus'a geçelim bak şimdi. Mesela Matthäus biletin üstüne bir oyuncu. Biletteki oyuncusunu alıyorsun kartını. Geliyorsun buraya veriyorsun. Üstüne diyor ki sana parça ver. Üstüne diyor ki yüz beş yüz üç oyunculardan da ver. Şimdi mesela buna benzer bir şey olduğunu düşünün. Şimdi üst, en üstteki seçenek yok. Onu çıkarın. Atıyorum parça isteyecek. Normal mesela beş yüz mü ister? Atıyorum örnek. Mesela bir parça istedi. Ama mesela böyle isteyeceği yüz beş yüz üç üstüne belki de yüz yedi isteyecek.
Belki.
İki tane yüz yedi koy mesela. Böyle şeyler de isteyebilir.
Onu bilemiyoruz artık işte.
Bilmiyoruz. Harbi hiçbir fikrimiz yok ve şu anda ne yapabilirler? Çok iyi bir şey de gelebilir. Hani ucuzluk açısından. Çok apayrı böyle hani belki de böyle bin hesabını bile yapamayacağı kadar çok zor bir şey de gelebilir. Çok zor şey de görebiliriz. Ama bilmiyoruz ne gelecek ne gidecek.
Göreceğiz onu.
Ama sadece gelecek ne biliyoruz. Tahminleriniz varsa içerik olarak, isteyeceği şeyler olarak yorumlara mutlaka düşüncenizi, tahminlerinizi yazın. Yani şu içinde ister, şunu ister, bunu ister. Bu şekilde pette alabiliriz diye mutlaka düşüncenizi yazın. Ama gerçekten bayağı bir bekliyoruz artık. Ne zaman gelir? Ee, bu şey az önce söylediğimiz o takaslar cumartesi mi geliyordu?
Totti takasları mı?
Aynen.
Cumartesi.
Yani o tarz olabilir.
Yani
Cumartesi, yani yarın gelebilir. Ya pazar olur mu bilmiyorum ama en mantıklı o günler gibi gözüküyor.
bana cumartesi gelecek gibi geliyor.
Direkt öyle görünüyor. Aynen öyle. Onun dışında baktığımızda hafta içi falan gelir mi? Belli olmaz. Ama tabii şu da var. Kimpembe de var. İkisi aynı anda mı gelecek?
Gelebilir de gelmeyebilir de.
O da var bak. İkisi aynı anda mı gelecek yoksa ikisini atıyorum bölecek mi? Mesela atıyorum birini yarın, diğerini ne bileyim salı günü falan mı?
Artık onu bilmiyoruz.
Onu göreceğiz ama bayağı bir heyecan seviyesi yüksek. Nasıl geleceği hakkında hep birlikte göreceğiz. Bir M D O Petit bakalım nasıl olacak.
Şimdi ise gelelim coins kasma taktiğine. Coins kasma taktiğini takaslar kısmındaki jeton takaslarında yapacağız. Şimdi tıklayalım, geldik takasımıza.
Burada gördüğünüz gibi doksan altı üstü oyuncular için on milyon, on beş milyona kadar coins kasabiliyoruz. doksan dört doksan beş gen oyuncular için on milyon coins kasabiliyoruz. Şimdi bizim burada coins kasma taktiğinde kullanacağımız oyuncular doksan dört gen ve üstü oyuncular. Şimdi buradaki doksan dört gen oyuncular görüyorsunuz on milyon coins'e alınabiliyor. on milyon coins değerinde size coins veriyor. Burada diğer oyunculara baktığımız zaman doksan altı üstü oyuncular da bizi zaten bunlar çoğunu uzatmalar falan verdiğimiz için ondan azalmışlar. on beş milyon coins veriyor. Şimdi buradan nasıl coins kasacağız dersiniz. Bunun için öncelikle pazara geliyoruz. İlk olarak buradan bunu kaldıralım. doksan dört ve doksan beş gen yazıp aratıyoruz. Pazara geldik. Bekleyelim, fiyatlar biraz yüklensin. Buradan değeri en düşük ayarlıyoruz. Bakalım geliyor. Bunu, bunu yaparken birkaç kere zorlanıyor.
Evet.
Şimdi heh, gördüğünüz gibi ha, oldu.
Geldi.
Şimdi doksan dört gen doksan beş gen önce kaç, e, para, kaç milyon coins değerinde oluyordu? on milyon değil mi? Şimdi mesela siz buradaki bu oyuncuları görüyorsunuz. Şu an bunların çoğu he, ta hepsi on milyon coins'in altında değeri var değil mi? Şimdi siz mesela geldiniz buradaki bu adamı dokuz nokta iki, dokuz nokta üç, on milyon altına aldınız değil mi? on milyonun altına aldığınız her oyuncu için direkt on milyon coins kazanıyorsunuz ve aradaki farkı direkt olarak kesintisiz bir şekilde kasmış oluyorsunuz. Burada mesela gördüğünüz gibi bütün oyuncular böyle, ama tabii alması şu an için biraz zor. Bu takaslar ilk geldiğinde bu oyuncular sekiz nokta altı milyona falan bile alınıyordu. Yani direkt olarak bir tane oyuncuyu aldığı zaman neredeyse bir buçuk milyon coins kâr edebiliyordun. Ama şimdi biraz istendiği için fiyatları iyice hani arttı, on milyon seviyesine yaklaştı. O yüzden biraz daha coins kasılan coins azaldı ama yine mesela şimdi burada he?
Bulunuyor ama yine.
Yine, yine bulunuyor baktığı zaman.
Yine bulunuyor. Teklif de veriyorsun, uğraştırıyor ama burası birazcık bulunabiliyor yani burada.
Ya burası biraz, bunlar biraz bulunabiliyor. Bunlar bu şekilde buradan bu oyunculara on milyon coins'in altına alıp direkt olarak coins kasabiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer bir daha güzeline. Bir de o neydi? doksan altı gen üstü oyuncular için on beş milyon coins'i değil mi? Şimdi onun için çok güzel bir taktik bulduk. Biz direkt olarak bunu yaparak bütün oyuncuları bulabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak programa geliyoruz ve programdan buradan en son gelen etkinlikleri seçiyoruz. Burada Tots'u seçelim. Son Kıran, sağ vuruşları, M L S, U C L, Neon, La Liga, Holy, Karnaval ve Totti. Bu kadar oyuncuyu seçtik. Değil mi? Hatta bunları da seçelim. Kış harikalarını da seçelim.
Olur.
Buraya kadar seçiyoruz. Geldik. Maksimum geni buradan yüz gen yapıyoruz. Ve basıyoruz, aratıyoruz. Şimdi aynı şekilde yine değer kısmını ayarlıyoruz. Buradan yine en düşük oyuncular çıkması için.
Bunu da bir türlü düzeltemedi en azından baktığın zaman. Bekle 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 bekle. Evet geldi. Şimdi doksan altı üstü yüz yediye kadar olan oyuncular kaç milyon coins değerinde? on beş milyon coins değil mi? Şimdi mesela tıklıyorsun, mesela gördüğünüz gibi hepsi on beş milyon coins gözüküyor ama tıkladığı zaman ne oluyor? on dört nokta iki milyon. Yani ne demek oluyor bu? Bu adamdan bir tane aldın, anında sekiz yüz bin coins kasabiliyorsun. Şimdi bu, bu oyuncuların bazıları direkt olarak pazarda dokuz yüz doksan dokuz tane olanlar var.
Evet.
Özellikle mesela bunları baktığın zaman bulabiliyorsun. Şimdi bir aratalım, hani bazıları oluyor bazıları olmuyor. O yüzden baktığın zaman biraz bulması
Mesela Vai'ye baksana bak, Vai'ye. Aa, bulduk.
Heh, görüyorsun dokuz yüz doksan dokuz artı. Direkt bundan onu artık bilmiyoruz.
Kim bilir içinde kaç tane var. Vai de öyle galiba. Vai'de de full gözüküyor ama.
Vahiy bakalım.
O da bayağı varmış ama dokuz yüz doksan dokuz değil.
Evet.
Şimdi örnek olarak da aslında test ederiz. Şimdi onu da görürsünüz.
Alalım hatta gel.
Bakın şimdi gördüğünüz gibi Buongiorno'nun binden fazla burada isteyip konmuş hali var.
Evet.
on tane aldık değil mi? Şimdi tek, teklifin gelmesini bekliyoruz. Hatta yine bakın biraz daha aldı. Gördüğünüz bu şekilde geldiler. Şimdi bekliyoruz bunların iyice tamamen gelmesini. Ve geldiler. Görüyorsunuz toplam on üç tane. Şimdi o zaman nereye geçiyoruz? Takaslara hemen bir dönelim. Ve buradan da coins takasına geçiyoruz. Yine buradan filtreden seçim de yapalım.
Direkt filtreden uğraşma hiç. doksan altı yapayım hatta daha iyi olsun, kolay.
Zaten çıkacaklar direkt. Ve evet.
Gördüğünüz gibi Bonjour'lar burada.
Görüyorsunuz hepsini burada ekliyoruz ve
Şimdi burada yüz doksan beş milyon oldu değil mi? Bu on beş milyon olduğu için bu oyuncuların günde on üç tane alıp takas yapabiliyorsunuz.
evet.
Mesela buna tıklayınca sınıra ulaşıldı diyor. Mesela onu nasıl tamamlarsınız? Gelirsin mesela buradan atıyorum doksan gen üstü yaptın. Gelirsin bunlardan mesela verirsin.
Yani buradan doldursun onu.
Buradan doldurursun. Bu şekilde yapıp verebilirsin. Mesela hatta bir şey, beş milyonluk falan var mı bir şey? dört buçuk milyonmuş bunlar. Bu yedi milyon. Olmuyor ki, dur bakayım.
dört buçuğa beş yüz bin var mı yukarıda? Öyle yapabiliriz.
Vardır. Vardır mesela. Dur düş.
Direkt öyle maksimumlarız. dört yüz elli var.
O Ronaldo dereceli ama onlar.
O da dereceli Ronaldo.
Dur kaldıralım, bekle.
Düşüklerden doldururuz. Ha, böyle yaparız direkt.
beş yüz. Kaçtı az önce onlar? doksan üstü yapayım.
Ama bu arada beş yüzü ver gidiyor çünkü. Bak öyle bir sistemi var.
Hı?
Öbür tarafı seçtiğinde filtreyi gidiyor, sıfırlanıyor.
Ha doğru, tamam.
O ilginç bir sistem.
Tamam.
Değişiklik yapmışlar burayı.
Tamam, beş yüz bin burada.
Bunu verdik, bakın görüyorsunuz beş yüzü verdik. Onu alacağız.
beş yüz bin aldık.
Sonrasında geçiyoruz.
doksan üstü yapayım.
Evet.
Bir tane dört buçuk milyonluk verelim şurada.
Verelim buradan dört buçuğu da.
Verdik Bobby chartını.
Tamam. Bobby Charlton'a.
beş milyon oldu.
Burası tamam. Bakın beş milyon burada bitirdik.
Şimdi doksan sekiz üstü yapalım.
Hemen geçelim Buongiorno'lara.
Buradan geldik Buongiorno'lara.
Evet.
Buradan yüz elli, yüz altmış beş, yüz doksan beş. Zaten beş milyonla kasmıştık.
Aynen öyle.
Toplam kaç ne kadar oldu? Gördüğünüz gibi iki yüz milyon oldu. Şimdi buradan baktığı zaman her gün garanti olarak garanti bir şekilde coins kasarak bunları Yapabilirsiniz. Baktığınız zaman çok bir coins kasılma olmuyor ama sürekli devam ederse bu takas, eğer fiyatlar artmazsa bu doksan altı gen üstü oyuncuların ne olur? Her gün buradan garanti bir şekilde coins'inizi herkes kasabilir. Ama tabii şöyle bir şey de var. Hani nasıl doksan dört doksan beşlerin fiyatları sekiz altı yüzden yükseldiyse bu oyuncuların da fiyatları yükselebilir. Ama en azından yükselme, yani yükselince ne oluyor? Kasacağın coins azalıyor. En azından yükselene kadar her gün buradan yapabildiğimiz kadar yapıp coins kasarsak her kastığımız coins baktığımız zaman bizim işimize yarar.
Ve bir de biliyorsunuz buradaki coins takaslarımız da var. Coins'iniz az olabilir ve bu taraf size bayağı bir yardımcı olacak. Burada hem yirmi milyon bir coins takası var hem de seksenlik bir takas var. Ki bunlar için de önemli, burada coins için yardım olacak ve her gün bunu da yaparsanız bozul-, bozulana kadar diyelim. Çünkü bir süre sonra büyük ihtimal çok istek artınca otomatik olarak bot bunları bir anda uçurabilir. O anda bir görürüz. Hepsi gitmiş. Coins kasma kalmamış. Böyle bir şey de yaşanabilir. Ama ona kadar bir artık bu şekilde her gün, yani toplamda ne kadar kastık şimdi mesela az önce kaç milyon? yüz seksen dörde mi almıştık hepsini?
Aha.
Değil mi?
Hı hı.
yüz seksen dörde aldık.
Evet.
yüz doksan beş milyon geri aldık. Yani baktığınızda böyle bir coins karı oluyor. Yani olayımız bu şekilde. Şu an için en garanti ve uğraş olarak üç dakika sürmedi.
Yo.
Yok, üç dakika sürmedi. Bu şekilde çok rahat buluyorsun oyuncuyu. Geliyorsun buradaki jeton takaslarına veriyorsun. Yani olay bu kadar basit.
Şu an en ma-, en mantıklısı bu doksan altı üstü oyuncular.
Evet, çok daha rahat.
Çünkü öteki doksan dört doksan beşte daha az kasabiliyorsun. Tabii onu da dokuz iki yüz alırsın, on milyon satarsın. Aynı bir şey, fark yok ama onu artık dokuz iki yüz almak daha zor olduğu için şu an için en garanti yöntem bu doksan altı üstü oyuncuları alıp buradan takasa vermek.
Evet, doğru. Evet, olaylar bu şekildeydi. Hem bugünkü videomuzda Tots'la beraber gelen yeni takas sistemindeki bu coins kasma sistemini konuştuk. Hem de taktiğimizi verdik. Hem de yüz dokuz genler hakkında, bu gelecek Petit ve De Bruyne hakkında da biraz konuşmuş olduk. Bakalım nasıl olacaklar, ne zaman gelecekler, hep birlikte göreceğiz. Ve takasları da bu şekilde her gün yaparsınız dediğimiz gibi güzel bir coins katkısı sizlere sağlamış olur ki yandaki Tots takasları için çok daha güzel olmuş olur ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.